Geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dokunulmazlıkların kaldırılması ile ilgili yapılan oylama hakkında konuşan Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay muhalefete yüklendi.
Ciddi anlamda vatandaşa vaatler verenler hiç beklemedikleri bir anda AK Parti Genel Başkanı'nın, Başbakanı'nın ani onların bu hadi kaldıralım kaldıralım der iken ani bir kararla dedi ki dokunulmazlıkları buyurun kaldırıyoruz. Dokunulmazlıkları buyurun kaldırıyoruz dedikten sonra tabiri caizse bu iki siyasi parti ters köşe oldular. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren seçmenlerin bir defa daha artık değil iki defa, üç defa düşünmeleri gerektiği noktasındayım. Çünkü özellikle Bolu'da siyaset yapan veya siyasetle uğraşan, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren seçmenlere ve vatandaşlara da sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün geldiği çizgiyi, noktayı tüm seçmenlerin değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet oyu verdiğini kamuoyuyla paylaşan Cumhuriyet Halk Partisi Bolu Milletvekili Tanju Özcan'a da göndermelerde bulunan Doğanay, "Ben Tanju Özcan'ın evet oyu kullandım cümlesini dil sürçmesi olarak değerlendiriyorum" dedi.
Bunu ben evet oyu verdim, hayır oyu verdim demekle vatandaşı kandırmakla, hatta ve hatta vatandaşın gözlerinin içine bakarak farklı cümleler söylemekle bu işler olmuyor. Ben Tanju Özcan'ın evet oyu kullandım cümlesinin dil sürçmesi olarak olduğunu değerlendiriyorum. Benim değerlendirmem bu şekilde ama birlikteliği, o kendi açısından olan kutsal birlikteliği önceki gün meclisteki oylamada görmüş olduk. Kandil'den alınan talimatları hepimiz biliyoruz. Ve bunların neticesinde Cumhuriyet Halk Partili olan milletvekillerinin terörist cenazelerinde boy gösterdiğini de hepimiz biliyoruz. Artık bu oylamada her şey aşikar bir şekilde gün yüzüne çıktı ve kendi içlerinde rahatsız olanlar da zaten Balıkesir'den ilk kurşunun atıldığı yerden, bölgeden, ilimizden bir hareketi başlatmış oldular. Sadece Cumhuriyet Halk Partililer değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geldiği çizgiden AK Partili olarak biz de rahatsız olduğumuzu belirtmek istiyoruz.